Böyle adamlar geldiği zaman biz ne diyeceğiz peki kardeşler? İşte böyle kötü niyetli, adamın amacı öğrenmek değil, kendi bidatını sana kabul ettirmek olan insanlar gelince ne diyeceğiz? Aynı Hasan-ı Basri'nin söylediğini söyleyeceğiz. Biri geldi dedi ki, ey Ebu Said, gel de seninle din hususunda tartışayım dedi. Hasan rahimehullah dedi ki, ben dinimi biliyorum. Sen dinini kaybettiysen git ara dedi. Size düşen de biri size böyle bir şey söylediği zaman bunu söylemenizdir. Veyahut İmam Malik'in söylediği gibi söyleyin. Biri geldi İmam Malik'e dedi ki gel tartışalım, gel konuşalım deyince İmam Malik dedi ki ben Rabbimden açık bir delil üzereyim. Sense şüphe içindesin. Kendin gibi bir şüpheciye git de onunla tartış dedi. Dolayısıyla biz dinimizde şüphe içinde değiliz. Biz dinimizde emniyet içindeyiz, eminlik içindeyiz. Kim şüphe ediyorsa git onlarla tartış dedi. Veya Eyüp Es-Sahtiyani'nin sözünde olduğu gibi kardeşler, biri gelip ona dedi ki sana bir kelime söyleyeyim mi? O da serçe parmağını işaret ederek dedi ki yarım kelime bile söyleme dedi. Yarım kelime.